Kurban olurum size yaradana. Ne oldu? Dur. Hadi mamamızı yiyelim gel. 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 Yağmur yağdığında böyle çamur. Dur, dur, dur. Üzüldüm ne biliyor musunuz? <laughs> ee, yağmur yağıyor diye bugün çıkamadım. Yani akşam üzeri. Ee, e, dün akşam buradaydı şey su kabı. Yani estağfurullah yarabbim, estağfurullah. Yani şeyde mi alıyorsunuz yani? Ne diyorlar ona? Yağmurda mı gelip burada otur? Lan bir denk gelmez ki kurban. Bazen var ya diyorum ki vallahi bak şey, şah, Allah şahit. Diyorum bir tane eleman bulayım. Bir günlük <laughs> yevmiyesini vereyim. Çöplerin içine oturtturayım. Ne olacak lan? He? Ulan adam şu garibin şeyini alır mı lan? Su kabını alır mı lan? Dur. Dur bakayım dur. İnan insan ne yapacağını unuttum lan. Ne yapacağımı unuttum lan. Yaşar da hala anasını biri de yazmış ya anasını niye kucaklıyorsun diyor. Anasını diye hala yedi sülalesini kucaklasan gene alır kahpe oğlu. Şimdi şunu koyacağım. Şuraya büyük bir yazı yazacağım. Ya estağfurullah hani e, çocuk anne babadan olur. Siz nasıl eğitirseniz çocuğunuz öyle olur. Gel. Şimdi şunu temizleyip yazı yazacağım. İçine su dolduracağım. Ne oldu? Ne oldu? Gel. Ya şu perişanımıza baksana.
Dur kızım. Hı, gel. Hı. Hı. Gel. Vay kurban olurum seni yaradan abi. Bugün pazartesi. Şşt. Kavga yok. Gel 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 ufaklıklar gel. Gel bakayım. Gel. Gel. Hı. Yok. Oğlum sus lan. Sus. Hı. Dur gel. Gel bak. Hani o kedi sesi var ya, miyavlama sesi. Ya o kuş ya, anladınız mı? O bölge. Bak. Gördün mü? Kuş sesi. Aferin.